Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Şaşırdınız değil mi? Şaşırdınız değil mi? Evet arkadaşlar, yüzünü göstereyim mi?
Hı.
Yüzünü göstereyim mi?
Yok kanka, ben almayayım.
Yanımda bugün Elif var. Kendisi kızdır. Benim kuzenim sayılır. Bu arada arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben dedim ki Minecraft komut videosu çekiyorum o kadar. Benim niye toprak kollu bu karakterim yok? Artık full her gün bu karakterimle oynayacağım. Bana ne eski karakterimi istiyorsan ondan da bana ne, tamam mı? Evet, şimdi hayatta kalma mı oynayalım, yaratıcı mı oynayalım?
Bence hayatta kalma daha zor olduğu için hayatta kalma yok.
Tamam. Sadece hayatta kalma oynayalım. Ne kadar zor olabilir ki?
Ama en zor mod olsun.
Tamam. E kanka, bir kere ölürsem bir daha doğamazsın yapardım da. Nedense ben bu indirdiğimde onu bulamadım. Neyse. Dünya adını Elif yaptım.
Kanka, kanka ben sana abone değilmişim. Şimdi yeni abone oldum.
<laughs> Neyse. Yeni abonem oluşturdum dünyayı.
Sen boşver Kalo'nun altamasını yapmışsın.
Evet yaptım bana. Telefonumuz burada.
Sonra
Evet arkadaşlar. 150 abonede Elif'in yüzünü gösteriyorum. Tam 100 abone olsun.
tamam hadi.
100 abone olsun.
Hadi. Tamam 100 abone. Hadi bakalım öyle olsun.
Lan toprak kollu olmak ne iğrenç bir şey. Elimde toprak var.
Nasıl?
Oğlum ben şimdi Minecraft komut videoları çekiyorum ya şimdi. O yüzden kendime toprak kollu karakter yaptım. Toprak kollu olduğuma bakma. Elimde toprak var gibi gözüküyor. Elim şöyle gözükmesi gerekirken elim toprak. Önümde şu an... Evet arkadaşlar, şu Gojo Edit'i gördün değil mi? <laughs> Gojo Edit'e bakıyor, nasıl da buldum. <laughs>
Kanka ben animelere aşık sıkıntım var.
Ben animeleri seviyorum. Buradan iletirim. O yüzden Gojo en sevdiğim animedir. O yüzden onun editini yaptım ama çok iyi bir editini yaptım. Oğlum beni neden oyalıyorsun? Ekin ablama mı söyleyeceksin? Tamam söyle, onun da animeyle arası çok iyi. Ama çalışma masası yapıyorum. Tamam. Rototot. Neden? Nice solo, I solo, nice solo. Savana no savani.
Kanka benim ya şarjım %2. Ama neyse bir
Şarjda. Aga şarja taksana.
şarj aletim nerede? Mutfakta ve mutfak kapısı kilitli, bir şey yok.
Goji Edit'i çok mu sevdin?
Evet.
Hayır, ben böyle bir şey değilim. Ama kankam demiş olabilir. Hey kankam.
Elif şu an inanılmaz videolar mı izliyor ve çok seviyor. O da inanılmaz.
Altyazı nerede?
<laughs> Kanka bu mükemmel olmuş yalnız.
Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler abicim ablacım. Aha kurt!
Altyazı nerede?
Canlı yayın gibi lan.
1 plus 1 8.
Oğlum yukarıdaki editimi izleseydin lan, o editim çok güzeldi. <laughs> Çok sevdin değil mi?
Güzel.
1 plus 1 8.
What?
1 plus 1.
What?
<laughs>
Arkadaki her bir şey oldu.
O birle biri birleştirdi, 11 yani 11 buldu.
What?
Öyle bir beyinsiz ki.
Ya kuzenim yazmışsın.
Kanka o Tuna işte. Tuna adı Tuna. Onu Tuna diyoruz. Sen değilsin.
1 plus
<laughs>
Kanka.
Bana tetik çekiyor orada kamerada.
1.
Ve ben burada saçma sapan odun kazıyorum. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum, tamam mı? Ve mükemmel 99 artı çubuk yapabiliyorum.
Benim şarjım %1 kanka. Bir dakika sen kapat, ben hemen annemi arayayım. Ondan sonra sen geri dönerim.
Tamam. Bye bye. Devam. Çok daha rahat. Normal bir gün Minecraft'ta kasılıyorum.
Tamam, ev yapacağım. Nereye yapsam? Deniz kenarına gidiyorum, bay bay. Aga taktiksel oynuyor. Ha. Bak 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 taktik. Ya yapamıyoruz, tablet imkansız. Sahil neredeydi lan? Yeni soru, acaba orada da piramit var mıdır? Şuraya yapacağım. Hızlı bir ev yapımı. <laughs> Yeni baltaya ihtiyacım var. Koca editim çok sevenlere sesleniyorum. Zaten daha sıfır görüntüleme kim sevebilir ki? Bir tek Elif izledi. Onu da 500 kere izledi. Nasıl bir sevgiyse. Hiç kimse videolarımı o kadar izlemez. Çünkü videolarım çok iğrenç. Bunu herkes bilir. Hadi. Kesinlikle tahtam yetmeyecek. Bunu o kadar iyi biliyorum ki. Sadece 2.64'lük topladım. Yani 3.5 64 diyek. 3.5 stack. Kral. Daha yemek toplayacağım. Şöyle ratatatata. Sinir edici Minecraft.
Ödüm patladı. Oğlum Minecraft'ta ev yapıyordum. Arayınca ödüm patladı, geberiyordum.
Kanka ben bilmem.
Telefon zaten bir çalma sesi biraz farklı da.
Sen göstersene.
Neyi göstereyim?
Ekranı.
Ekranını mı? Tamam. Bekle bir dakika. Lan. Tamam bir git ya. Evimi yapmakla meşgulüm o kadar.
Evet.
Ah bak. Mükemmel evim. Mükemmel. Bak mükemmel.
Sen Türkiye'de yap. Kanka sen bunu ne ara yap?
Kanka git, ben Minecraft'ta baba piroyum. Hemen biraz daha odun kırmam lazım.
Aşağı.
Ama önce bir işim daha var. Tırınk tırınk. Tamam. Zombilerle vs atmak istemiyorum. Git küçük zombi, tamam mı? Seninle uğraşamam.
Ay çocuk bir mi geldi? Ona acıla.
Oğlum sonra acil bırakayım. O Minecraft'taki en güçlü canlı.
Yanlışlıkla Minecraft'ı ya error verip açtım. Ya da işte bir şey yaparken açtım. İçinde bebek zombi vardı lan.
Evet, akşam oluyor ve benim geberme saatim geliyor. Amacım sadece biraz odun kırmak. Beni salın. Uykum var. Kır şunları, kır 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 kır. Al al al, çepile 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 çepile.
Ben
Kaç. Run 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 run.
geberdim.
Gebermedim, kaçıyorum şu an. Arkamda sıfır zombi var ama akşam olduğu için run. Bir tane bile bebek zombi gelirse öldüm demektir. Neden o?
Bana kürek lazım, tamam mı? Christmas, Merry Merry Christmas, cık cık Merry Merry Christmas. Very okay.
Bugün.
Christmas, Jerry Jerry Christmas, kız kız Merry Merry Christmas. Eve cam yaparım bununla da. Benim Türkiye vs bütün dünya savaşını izliyor. Elif veya Ekin ablam. Değil mi?
Vallahi.
Hı. Elif o Türkiye savaşını izliyorsun değil mi? Türkiye'nin bütün dünyaya açtığı savaşı. He?
Ne?
Türkiye'nin bütün dünyaya açtığı savaşı ve kazandığı savaşı izliyorsun değil mi?
Hı.
Nasıl? Çok uğraştım ona.
Mr. Beast.
Kanka Mr. Beast Ronaldo'nun aşağıda Messi'nin yukarıda olduğunu söylediği için ondan abonelikten çıkıp onu aşağılamak için bir sürü Ronaldo editi yaptım kanalları ile ilgili ve şu an Mr. Beast ağlıyordur. Ağlama Mr. Beast. Değil mi? Evet. Sabah olmasını bekliyorum. Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Bir tanecik sandık yaptım sadece. Bu da bir şey ifade etmez. Artık sabah olsun yoksa canavarlarla vs atacağım. Evet, canavarlarla vs atacağım. Gel lan Creeper. Canavarlarla vs. Aha iskelet var orada. Ben ram ben.
Ben altına yapardım bu arada.
Kanka neyi altına yaparsan hiç korkunç değiller. Aga bak tek yap. Geberiyordum. Oh! Lan ölümden dönüyorum. Aga ben komut yazsam çalışır mı lan?
Yanlış mı yazdım? Senin çık git lan, hayırdır sen?
Kanka sen Poyraz iyi bir arkadaş olduğunu düşünüyorum ama birazcık bana
Kanka onunla bir sürü kavgamız oldu. Bazen onu dövmekten döndüm. Bazen onunla en iyi kankam oldu. Hiç belli olmadı Poyraz'la benim aramızdaki şey. Her zaman değişiyor. Agalar bir şey diyeceğim.
ben
Aga Bellingham'ı sevmiyorum. Bak burada hepsi. Salah'ı sevmiyorum. Bir sürü iyi futbolcum var. Pele sayılır. Bak bir sürü Maradona falan var. İsteyen gelsin alsın valla. Bir tek karşılığında hep Ronaldo istiyorum.
sen yaklaştık.
Kanka biraz şu telefona yaklaşıp konuşur musun? Sesin gelmiyor.
Steve neden poposunu oynatıyor?
Evet. Ne dedin?
Steve neden poposunu oynatıyor?
Boş ver, öylesine yaptım, tamam mı?
İnşallah öyledir.
Poyraz'ın fikriydi. Tutta da tutta rina navro savro Daria. Çaktırma.
Kanka öyle.
Videonun sonuna geliyorum. Elif.
Kaç bin abone de ben yüzümü değiştiriyordum. Kanka yüzümü gösteriyordum.
50. <coughs> 60 olsun.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Bir dahaki bölümde Elif'le başka amaçlarımız olacak değil mi Elif? Bir daha bölümü çekeceğiz. O zaman görüşürüz.